Evet sevgili canlar, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, deprem bölgesindeyiz. Arda arda yaşadığımız deprem oldu bugün. altı aydır aslında bu bölgede bu şekilde yaşıyoruz. Onun için maalesef bugün aşuremize katılım da e, biraz evvel aradılar, yolda insanlar hep dönüp tekrar köylere gitmeye başlamışlar. Bu da çok üzücü oldu elbette ki. Evet, Aleviler için e, aşure çok önemli bir yerde. Kadim bir geleneği vardır aşurenin. E, aşure her şeyden önce e, biz Alevi halkı için e, dayanışmayı, e, insanlığı, güzelliği, dostluğu, kardeşliği simgeleyen ve bir arada bütün renklerin bir arada yaşayabileceği bir anlayışı e, dile getiren, anlayışı ortaya koyan bir e, inançtır. Bir aslında ritüeldir diyelim Aleviler için. E, bugün katılan, burada lokmasını bizlerle paylaşan, e, dayanışma gösteren bütün herkese çok teşekkür ediyoruz. Evet, Kerbela'dan bugüne Alevi halkı gerçekten çok zulüm yaşadı. Sadece Kerbela'yla alakalı değil aslında bizim tuttuğumuz oruç e, ya da matem ayı yasımız. E, Kerbela'dan sonra da defalarca Aleviler katliama uğradı. Sivas'ta, Çorum'da, Maraş'ta, Malatya'da, Gazi'de, Gezi'de, Suruç'ta, Ankara Gar'da, yani daha hatırlayamadığımız, takvim yapraklarını bize hatırlattığı birçok acılarımız var. Evet, bu acılarımız karşısında bizler Kerbela'da olduğu gibi her zaman mazlumla dayanışma içerisinde olacağız. Her zaman ezilenden yana e, ve zalimlerin karşısında bir duruş sergileyeceğiz. Yani e, altı yüz seksenli yıllardaki aslında o günkü koşullarda olan bir zulüm ve bugüne kadar taşınan ve değişmeyen bir anlayışın tam da karşısında biz bugün yasımızla, lokmalarımızla ve bu aşure etkinlik, etkinliklerimizle durmuş oluyoruz. Dün böyleydi, bugün de böyle olacak ve bundan sonra da Aleviler her zaman zalimin karşısında mazlumuyla dayanışma içerisinde olacak. Gelen, katılan herkese çok teşekkür ediyoruz. Bir kez daha lokmasını katan bütün canlarım lokmaları kabul olsun. Ve e, umut ediyoruz ki böyle acıların olmadığı, deprem felaketlerinin olmadığı, insanların birbirlerine saygıyla baktığı, bütün anlayışların, bütün inançların, bütün dillerin yaşadığı, yaşattığı bir ülkede hep beraber yaşamak umuduyla diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.